Merhaba arkadaşlar, bu videoda propolisle ilgili olan her şeyi bulabileceksiniz. Ben videoyu hazırlarken gerçekten faydalarını bitiremedim. Hatta video çok uzun olacağından bazı faydalarını es geçtim. Tüm video boyunca ağzım açık bir şekilde faydalarını, kullanımını ve kimlerin kullanamayacağını size anlattım. Keyifli seyirler. Yeterli ve dengeli beslenmede tükettiğimiz gıdalara her zaman dikkat etmemiz gerekir. Bu sebeple vücudun ihtiyacı olan fenolik ve flavonoidleri günlük olarak besinlerden almak çok önemlidir. İşte o besinlerden biri de propolistir. Şimdi gelin tamamen doğal bir arı ürünü olan propolisi daha yakından tanıyalım. İnsanoğlunun en eski şifa kaynakları arasında yer alan propolis son yıllarda bilim dünyasının daha fazla ilgisini çekiyor. Koronavirüs nedeniyle uzmanlar sık sık bağışıklık sisteminin güçlendirilmesine vurgu yapıyor. Propolis özellikle bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklardan korunmada immün sisteme olumlu katkı sağlama özelliğiyle dikkat çekiyor. Propolis arıların, bitkilerin yaprak, sap ve tomurcuklarından topladıkları çok güçlü antioksidan ve antimikrobiyal etkilere sahip tamamen doğal bir arı ürünüdür. Arılar tarafından kovandaki mikropları yok etmek ve kovanın sterilizasyonu için kullanılır. Propolisin rengi farklılık gösterse de genel itibarıyla açık kahveden koyu kahverengine geçişli şekildedir. Propolis içerik olarak çok zengindir. Bu nedenle önemli bir besin destek ürünü, bağışıklık güçlendirici ürün olarak bilinir. İçeriğinde polifenoller, terpenoidler, steroidler, aromatik asit ve esterleri, alfatik asit ve esterleri, alkoller, aldehitler, kalkonlar, ketonlar, hidrokarbonlar, B1, B2, C ve E vitaminleri, mineraller ve amino asitler gibi insan sağlığı açısından oldukça önemli olan bileşikler bulunur. Propolis içeriğinde 300'den fazla bileşik olduğu bilinir. Propolisin faydalı olarak bilinen özellikleri genellikle içeriğinde bulunan flavonoid gruplarından kaynaklıdır. Flavonoid grubu olarak adlandırdığımız bu grup genellikle fotosentez yapabilen hücrelerde bulunur. Dolayısıyla insanlar tarafından sentezlenemezler ve bu nedenle de insan beslenmesi açısından önem taşır. Arı poleninden daha farklı ve daha zengin bir içeriğe sahiptir. Propolisin faydaları nelerdir? %50 oranında reçine, %30 bal mumu, %10 esansiyel ve aromatik yağlar, %5 polen ve %5 mineral madde ve organik kalıntılarda oluşan propolisin, insan sağlığı üzerinde pek çok olumlu etkisi bulunduğu saptanmıştır. Propolis, faydaları bakımından oldukça zengin bir üründür. Bağışıklık sistemini destekler. Uzmanlar tarafından yapılan çalışmalara göre propolisin içeriğinde bulunan bileşenlerden olan C vitamini oldukça iyi bir serbest radikal atıcısı, yani antioksidandır. Bu etkisi sayesinde insan vücudunun dış etkilere maruz kalarak serbest radikallerden zarar görmesini engeller. Kişide belirli kronik hastalıkların oluşmasını engeller.
Grip veya soğuk algınlığına yakalanan kişide kullanılabilir. Grip bilindiği üzere influenza virüsünün neden olduğu bir çeşit hastalıktır. Propolislerin içeriğinde bulunan flavonoid grubu olarak bilinen bileşikler ise virüslere karşı insan vücudunun korunmasını sağlar, mikrop ve bakterilere karşı koruma kalkanı oluşturur. Arı kovanını mikroplardan arındırdığı gibi insan vücudunda da mikrop ve bakteri oluşumuna engel olur, hastalıklara yakalanma tehlikesini düşürür. Uçuk tedavisini yapar. Ağız kenarında oluşan yaralar başta olmak üzere, çeşitli bölgelerde oluşan uçukların tedavisinde kullanılır. Kişide uçuk oluşumuna herpes virüsü neden olur ve virüslere karşı etkisi bulunan propolis uçuk tedavisinde de lokal olarak uygulanarak kullanılabilir. Ağız ve diş sağlığında etkilidir. Diş macununa eklenerek kullanılan propolisin, ağızda bakteri oluşumunu azalttığı, diş etlerinde var olan bazı rahatsızlıkları iyileştirmeye yardımcı olduğu düşünülür. Propolis antibakteriyel özelliğinden kaynaklı ağız içinde bakteri üremesini engeller, böylece diş çürüklerini önler, diş etlerinde bulunan ödeme iyi gelir. Yanık tedavisinde kullanılır. Propolisin cilde faydaları, çoğunlukla yara ve yanıkların iyileştirilmesiyle devam eder. Hücre büyümesini hızlandırdığı için cilt yanıklarının daha hızlı iyileşmesinde etkili olur. Propolislerin içeriğinde bulunan flavonoid grupları aynı zamanda yaraların iyileşmesini de hızlandırır çünkü antibakteriyel, antifungal ve antienflamatuar özellikleri bulunur. Sindirim sistemine bağlı bazı hastalıkların tedavisinde, propolisin mide ülserleri, ülseratif kolit hatta mide, bağırsak kanserlerinin hem tedavisinde hem de koruyucu rolünde etkinliği bulunur. Propolisin, Helicobacter pylori gibi sağlık üzerinde olumsuz etkisi bulunan patojenleri etkili bir şekilde yok ettiği de gösterilir. Solunum sağlığında etkisi vardır. Özellikle de mevsim geçişleri sırasında sıklıkla karşılaşılan üst solunum yolu problemlerinde ister dahilen ister haricen şekilde boğaza uygulama yapılabilir. Propolisin antimikrobiyal etkisi bulunması nedeniyle astım ve bronşit gibi hastalıklarda da etkisi vardır. Günümüzde pandemi koşullarında da solunum yollarının sağlıklı olması oldukça önemlidir. Bu nedenle propolis kullanımı da oldukça artmıştır. Kansere etkisi vardır. Propolis içeriğinde yer alan kafeik asit, fenil ester ve klorodenditerpenoidin de kanserli hücrelerin gelişimini engellediği ve sağlıklı hücrelerin kanserli hücreye dönüşme ihtimalini azalttığı düşünülmektedir. Meme, cilt, gırtlak, karaciğer, kolon, mesane ve yumurtalık kanseri tedavisinde rol oynadığı öne sürülür. Bu içeriğin karaciğeri zararlı maddelere karşı korunduğu da yapılan sınırlı çalışmalarda görülmüştür. Propolis nasıl kullanılır, propolis nasıl tüketilir? Propolisin kovandan çıktığı yani ham hali vücudumuzda sindirilebilir özellikte değildir. Saf propolisi ham haliyle doğrudan tükettiğimizde, vücudumuzda sindirilme oranı yalnızca %2'dir. Bu sebeple saf propolisin mutlaka ekstrakte edilmesi, bir başka deyişle özütlenmesi gerekir. Bu işlem uzmanlık gerektiren bir işlem olup gıda mühendisleri kontrolünde yapılmalıdır.
Özellikle bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi, ağız ve boğazda var olan rahatsızlıkların giderilmesinde etkili olduğu düşünülen propolis, suda çözünür damla, tablet, kapsül, krem, sprey, şurup ve toz formlarında bulunur. Öncelikle piyasada sıklıkla karşılaştığımız propolis damla nasıl kullanılır sorusunun cevabını vermek gerekir. Damla ürününden yetişkinler için günde 20 damla, çocuklar için günde 10 damla kullanılması yeterlidir. Suda çözünür formda bulunan propolisleri çeşitli içeceklere karıştırarak kullanmak mümkündür. Bunları su, süt, meyve suyu, çay, kahve ve benzeri içeceklerinize damlatarak tüketebilirsiniz. Propolisli ballı karışım ürünleri de günde bir tatlı kaşığı doğrudan veya ılık süt, yoğurt gibi gıdalara karıştırılarak tüketilebilir. Suda çözünmeyen formda bulunan propolislerin ise daha çok katı veya yarı katı formda bulunan gıdalar ile karıştırılarak tüketilmesi önerilir. Bu gıdalara örnek olarak bal, yoğurt, ekmek, pekmez verilebilir. Propolis kremler ise yanık tedavisi, enfeksiyonların önlenmesi, uçuk gibi durumlarda lokal olarak uygulanabilir. Propolislerin aynı zamanda kapsül veya tablet formları da bulunur. Tablet ve kapsül propolis, bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi ve uyku problemlerinin giderilmesi amacıyla su ile birlikte yutularak kullanılır. Aç veya tok karna kullanılabilir fakat 12 yaşından küçük olan çocukların kullanması uygun görülmez. Propolis kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Propolis kullanımından önce ürünün kullanım talimatları dikkatlice okunmalı, kişiyi şüpheye düşürecek bir durumun varlığında mutlaka hekime danışılmalıdır. Ayrıca kronik hastalığı olan kişiler de propolis kullanmadan önce mutlaka hekime danışmalıdır. Propolis kullanımından önce dikkat edilmesi gerekenlerin bir kısmı şunlardır. Propolisin içeriğinde yer alan doğal bileşenlerden bazıları kanın pıhtılaşmasını yavaşlatabilir. Bu yüzden planlanan bir operasyon öncesinde propolis ve diğer doğal bitkisel ürün ya da ilaçların tüketimi bırakılmalıdır. Bala alerjisi olan kişilerin propolis tüketmemesi önerilir. Gebe ve emziren annelerin propolis kullanmadan önce hekime danışmaları son derece önemlidir. Propolis de dahil olmak üzere hiçbir doğal ya da bitkisel ürün yüksek miktarda tüketilmemelidir. Propolisin uzun süreyle kullanımı alerjik reaksiyonlara yol açabilir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.